Evet, uzun bir süre sonra nihayet Zülküf'ü karşımıza aldık. <laughs> Telefonlarımızı susturmayan Zülküf'le bir röportaj yapma fırsatını bulduk. Ee, beklenen bir sonuçtu diyelim. Ee, favoriydiniz maçta. Ee, iki defa geri dönüştünüz ama sonrasında maçı e, pasınızla, pas oyununuzla çevirmeyi bildiniz ve galip geldiniz. Ee, yanında da tanıdık, tanıdık yüzler var. Emrah, önce senden başlayalım mı? En son Zülküf'e vereceğim çünkü susmak bilmez.
Abi bugün öncelikle e, rakip takımı da tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. E, yeni ekibiz. Uzun bir süredir oynamıyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlar falan oldu. Bugün tam istediğimiz oyunu farklı kazandık ama tam istediğimiz oyunu sahaya sergileyemedik. İstediğimiz oyunu sahaya süremedik. İnşallah oynadıkça önümüzdeki maçlarda daha iyi olacak. Zülküf abi de bir şeyler der herhalde <laughs> bugünkü, bugünle alakalı.
Çok şey der biliyorum. Evet. Ee, Recep.
Abi maç çok güzeldi. Rakip takımın ayağına sağlık. Biz bu maçın favorisi değil, biz ligin favorisiyiz. Biz şampiyonluk için oynuyoruz yine. Geçen seneki gibi. Hedefimiz şampiyonluk. Kim gelirse gelsin bizim için fark etmiyor yani. Tek hedef şampiyonluk bizim için. Rakip takıma da başarılar.
Zülküf.
E, bugün için e, moral bozucu bir gündü diyebilirim.
Tamam, ağzına sağlık. <laughs>
E, ben dertliyim biraz. E, maç yedi dört mü bitti?
sekiz
E, kazanıp kazanıp kazanmamak e, tabii ki önemli ama e, bu takım altı maçta otuz altı gol atıp iki gol yedi.
Kes git.
Birisi penaltıdan. E, yani bir maçta dört gol yemek gerçekten e, moral bozucu. E, sekiz aydan beri top oynamıyoruz neredeyse. Birbirimizle hiç top oynamadık. İlk maçımız bu maç. Hazırlık maçı almadık. E, bu fazla özgüvenden kaynaklanıyor gerekirse. E, ama e, en iyi forvet, en iyi kaleci, en iyi stoperler, en iyi ön libero. E, bütün ligin en iyi oyuncuları bizde. E, takımımıza çok güveniyoruz. E, Recep çok doğru bir laf söyledi. E, biz ligin favorisiyiz. Şampiyonluk için buraya geldik. Amacımız namağlup şampiyon olmak. E, Kulüpler Birliği Kupası ile birlikte dört kupayı birden almak istiyoruz. Bunu yapacak gücümüz var. Her takımı yenecek güçteyiz. E, hiç kimseden korkmuyoruz. E, karşımıza gelen rakiplerin de e, tam kadro tam olarak gelmesini istiyoruz ki e, hiçbir bahaneleri olmasın. E, kendimize çok güveniyoruz. E, yenemediğimiz bileği, bükemediğimiz bileği de öperiz. E, saygıda duyarız ama kendimize güveniyoruz.
Saygı da duyarız yani. Yapacak bir şey yok.
Biz bu ligin en iyi takımıyız.
Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederiz.